Aynı muhabbeti sen de böyle bir şey bilsen, atıyorum biliyorsun da zaten bazı şey konuları. Ben onu tarif edici bir şey yazdırsam, arkadaşım yazsa ben de onaylasam emin ol sen de aynı imada bulunur ve söylerdin. O an söylerdin hatta zaten sen yani.
İşte ben de o an söylenmesi taraftar olan biriyim.
Anladın mı? Ya o yüzden o tepki veriyorum. Ben o an zaten tepki verdim ama basiretim bağlandı ya çünkü şok geçiriyorum Mert. Bak şakanın uzamamasını bekliyorum.
Seni tanıyorsam basiretinin bağlanabileceği bir kadın değilsin bu bir.
Orada şöyle kala kalmışım. İzlediğinde görmedin mi? Ben bile ya tam izlememişsin işte, izleyince anlayacaksın.
Tekrar söylüyorum.
Böyle bir donuk ifade var yüzümde ve bozulmuşum. Ha, bozulduğum noktada bir şey konuşasım gelmiyor.
Bence asıl problemimiz şu. Ufacık bir şeyden çok farklı noktalara gidiyoruz. Dün mesela. <clears throat> Ve ben artık şunu bir son vermeni istiyorum. Sanki dışarıda konuşmamışız gibi davranman
Ben böyle bir şey yapmıyorum zaten.
yapıyorsun. Farkında değilsin.
Mert'ciğim biz konuşmadık. Biz bu konuyu konuştuk mu o olay sonrası?
Konuştuk.
Neyini konuştuk? Anlat o zaman. Hatırlat bana.
Üstünkörü anlattın, konuştun.
Tamam, neyi anlattım?
Tamam yani.
Anlattıklarımı söyle.
Ben onu mu hatırlıyorum? Kaç gün geçmiş üstünden ben hatırlamam öyle şeyleri çünkü konuştuk, umursayacağım bir konu değildi sadece, bunu biliyorum.
Hatırlamıyorsun çünkü konuşmadık. Hadi konuş.
Konuşmuyorum, senin konuşman gerekiyor.
Ha, ben ne düşünüyormuşum söyle hadi.
Niye aydınlatayım ki seni? Sen konuş. Hadi anlat.
Bu anlatacak bir şeyim yok benim.
Bu kafada olursan bu ilişki biter.
Tam da beklediğim cümle.
Ciddi söylüyorum, biter.
Aynen. Canına minnet zaten. Sürekli bana diyorsun da sen istediğin şeyi söylemeyi yemiyor bence. Sürekli aynı şeye geliyorsun Mert.
Ben söylüyorum. Alıyorsun yüzüme geri aynı benim söylediğim bumerang gibi bana söylüyorsun.
Ben bir şey diyeceğim. Benim ne zaman böyle bir şey söyledim duydun?
Dün söyledin.
Evet, çünkü yine yorulmak, sıkılmaktan bahsettik ve dedim ki o zaman bitsin.
Tamam, ben de şu an diyorum ki net ol bana.
Ben düşünmek istiyorum dedim sana.
Tamam, düşündün, net ol bana.
Sen de tamam sabah söyledim zaten.
Sabah söylediğinde şu anda tavrın bir değil.
Çünkü biz yine yükseldik saçma sapan bir sebepten dolayı ya.
Normal bir şekilde
Yine kavga ediyoruz ya. Beceremedik normal iletişim kurmayı malum. Yine yükseldik. O yüzden olabilir mi? Yani her tartışmada biz netlik mi sorgulayacağız? Ben anlayamadım ki nasıl bir şey bu.
ben sorgulayacağım.
Her tartışmada biz o zaman netlik sorguluyor.
Seni bilemem. Evet, sorgulayacağım. Benim de maalesef ki ilişki anlayışım bu.
Şu zor, bak ben sana söyleyeyim mi? Ay, ilişki anlayışına. Benim şöyle bir cesaretim var. Bitti. İstemiyorum. Evet, aşkımdan geberiyorum. Çok seviyorum seni. Ama bitti. Ben yoruldum. İstemiyorum. Deme cesaretim var benim. Çok şükür. Bunu dolandıracak bir insan da değilim.
Dolandırıyorsun.
Suçu bana
Ne yapacağız böyle, çok merak ediyorum.
Hı?
Neyi ne yapacağız? İlişkimiz mi?
Bu şekilde olursa ne yapacağız?
Gittiği yere kadar.
Gittiği yere kadar. Ben niye zamanımı boş öldüreyim ki? Gittiği yere kadar değil.
Bilemezsin ki nerede ne olacağını. Hangimizin bu zamana kadar...
Bu şekilde gittiği yere kadar gitsin yapamam onun için. Mutlu olduğum bir ilişkide gittiği yere kadar yaparım. Şu an ben mutlu olmadığım bir ilişki için niye gittiği yere kadar?
Sürekli güllük gülistanlık olacak yani. Olursa gidecek bu ilişki, öyle mi?
Ya. Güllük gülistanlık olursa değil.
Her kavgada biz bitirdik, gittik, hop bay bay olacak.
Vallahi benim ağzımdan bitti çıkmadı. Sen söyledin dün bitti gitti yaparız dedin. Bu sefer de sen söyledin ya. Bana sürekli lanse ettiğin şey bu işte Buse'cim.
Neymiş?
İşte bir kere bitti gitti lafından sonra bana yaptığın baskılama yöntemi bu.
Evet. Ne?
Yaptığın şey işte. Benim şu an sana yaptığım şey. Senin bana sanki bu bitti gitti lafını ima ediyormuşum gibi konuştuktan sonra yaptığın şeyle aynı. O yüzden net olacaksın. Her zaman.
Sen net misin?
Vallahi ben yok düşünmüyorum.
Kendinin net olduğunu falan mı düşünüyorsun? Evet, değilsin çünkü.
Çünkü netliğim gitti.
Hemen gidiyor zaten netliği. Netlik bu değil ki. <laughs> Netlik böyle en ufak şeyde net.
Sen ne konuda netlikten bahsettin?
Genel netlik. Sen ne açıdan bana netlikten bahsediyorsun mesela?
İlişkimiz için. Bu devam ederiz, cart ederiz, curt ederiz muhabbetini. Gittiği yere kadar gider.
Tamam, aynı şey, ilişkimizin netliği işte.
İlişkimizin netliğinden de emin değilim. Ama bu benim açımdan değil. Sana sert olmak gerekiyor gerçekten.
Yok.
Aynen.
O da sökmüyor.
Sökmüyor.
Aynen.
Derken? Sen benim damarımı basmaya devam mı edeceksin böyle? Ha? O da sökmüyor, o da böyle olmaz, ben böyleyim, ben şöyleyim demeye devam mı edeceksin?
Edeceğim. Ben böyleyim çünkü.
Bak, benim sende istemediğim şeyleri yapacağını iddia etmeye devam ediyorsun.
Bunda ne var anormal olan? Sen niye, ben saygı duyuyorum da sen niye duyamıyorsun?
Neyime saygı duyuyorsun sen? Hayırdır? Neyime saygı duyuyorsun?
Sana hayırdır.
Neyime saygı duyuyorsun ya? Neye saygı duyuyorsun?
Ben sana saygı duymak zorundayım da sen niye?
Lan bir tane görüşüme saygı duyduğun mu var senin?
Nankör.
Duyduğun bir şey mi var?
Nankör.
Daha geçen hafta kavga ettik seninle dışarı çıkıyorsun diye. Yani gerizekalı bile anlıyor ya bunu.
Etme o zaman. Etme o zaman.
Tamam, bir daha çıkarsan edeceğimiz bir ilişkimiz olmayacak. Okey?
Okey.
Tamam. Bu kadar net.
Aynen.
Ya basit bir konu. Basit bir konu. Ben burada artık yoruldum. Anlamıyorsun.
Tamam.
Bir daha çıktığın zaman o zaman sen edersin. İstediğin gibi rahat rahat gider havanı alırsın.
Tamam.
Beyinsizlik yapıyorsun ya.
Sen o kadar zekisin ki.
Bu şimdi zekiliğine, akıllılığına ha. Bak damarıma basıp duruyorsun.
Beyinsiz diyen sen, kıt kafalı diyen sen, damara basan ben. Allah Allah.
Acaba niye diyorum bunları?
Allah Allah. Doğru, sana şey demem lazım.
Acaba bunları niye diyorum?
Tamam. Aşkım sakin ol.
Biz seninle yapamayız ya. Bak çok net söylüyorum.
Sakin ol aşkım.
Vallahi yapamayız.
Evet, böyle olursam yaparız.
Yok yapamayız.
Ama ben de öyle olmayacağım işte.
Biz yapamayız. Olmaz yani. Zor. Benim sana her şeyi he demem lazım. Senin bana her şeyi he demen lazım. Yok olmuyor yani. Çok sıkıldım ya. Oturmak istemiyorum tek başıma.
İşte ego.
Heh, o zaman bana gelip demeyeceksin. Kimseyle münakaşa girmeyi istemiyorum demeyeceksin. Ben burada çünkü mecburen oradan bana soru geliyor. Niye oradasın, niye oturuyorsun falan sorular geliyor ya.
Eminim sormuşlardır.
Tamam izlersin. Sormadılar bana bir şey. Okey.
Evet, milletin işi gücü yok, onu sormuştur.
Aynen.
Kimse yok burada zaten.
İşte sen geldiğin zaman kimse yok. Okey. Öyle bil. Ama ben çok yoruldum ha.
Ben de çok yoruldum Mert.
Yani olmayacaksa olmuyor. Tam olmayacaksa olmuyor, olmuyor diyelim.
Gerçekten yoruldum.
Bence sonuca bağlayalım. Ben bu şekilde ilerlemem.
Tamam.
Yani benim istemediğim şekilde davranacaksan ben yok yani. Bu ilişkide ben yok.
Tamam. Okey.
Ya benim istediğim şeylere saygın olacak. Beni anlayacaksın. Ya da böyle ben istediğimi yaparım kafasında devam edeceksin. Karar senin. Konuşacaksın bu süreci.
Tamam, konuşmak istemiyorum şu anda Mert. Neyi konuşacağız ki daha? Konuştun zaten.
Oturabilirsin bu. Tamam oturabilirsin.
Söyleyeceğini söyledin. Yine her zaman gibi şaşırmadık bir sonuca vardığın için.
Yok ya yok. Çok zor.
Çok. Aşkım.